Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Evet, GFS arkadaşlar şu anda güncelleme gelmekte arkadaşlar. İnşallah güncellemelere bakacağız. Şu anda öyle güncelleme, akşam daha var arkadaşlar. Evet, şu an sıcaklık duruma bakalım arkadaşlar. Şu anda beklediğimiz sıcak ve soğuk hava durumuna bakalım arkadaşlar. İnşallah ayın 1'i 2'sine kadar arkadaşlar oldukça sıcak hava, hatta 1'i 2'si gibi arkadaşlar. Oldukça sıcak rekor düzeyde artması bekleniyor. Güneyde 40 dereceler bekleniyor arkadaşlar. Kuzeyde 34-35 dereceler bekleniyor. Ayın 3'ü 4'ü gibi arkadaşlar artık serinleme beklenirken görüyorsunuz 4'ü 5'i gibi bayağı bir yeşil renge bürünüyoruz arkadaşlar velallah. Ardından bir iki günlük sıcaklık artışı arkadaşlar. Evet, 6, 7, 8 gibi arkadaşlar, 9, 10'u gibi görüyorsunuz. Hatta şu an arkadaşlar biraz daha 10'undan sonrasına kadar, yani 12'si 13'ü gibi şöyle kuvvetli bir soğuk hava dalgası arkadaşlar görme ihtimalimiz olabilir. Evet, sabah güncellemesinde arkadaşlar bu soğuk havayı Sibirya'da gösteriyor. Oldukça bir değişken arkadaşlar. İnşallah takip edeceğiz. Bayağı bir soğuk hava gelip geçeceğe benziyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sabah ve akşam güncellemesinde farklı farklı görüntüler göstermiş arkadaşlar. GFS bakalım. Bu soğuk hava daha ne kadar ilerleyecek arkadaşlar. İnşallah bakacağız. Evet, inşallah takip edeceğiz arkadaşlar. Yeni videoda, yeni güncellemede görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. İyi akşamlar, güle güle.